Merhaba arkadaşlar. Herkese iyi akşamlar. Herkese saygıyla selamlıyorum. Canlı yayına hoş geldiniz. Şu anda yayını izleyen elli üç arkadaşımız var. Önce bir ses kontrolü yapalım. Üye olan arkadaşlar bir geri dönüş yaparsalar. Gökhan Bey, Ömer Bey, Halil Bey, Ramazan Bey, Efe Bey, Fatih Bey, M. Özer, Tahir Bey. E, sesim geliyor mu arkadaşlar? Tamam. Ses varsa o zaman vakti iyi değerlendirelim. Endekste durum nedir? Dün akşam saat on bir, on bir buçuk hatta on iki idi bir analiz yaptım. E, dünya borsaları negatifti. Dedim ki şimdi bizim arkadaşlarımız beklerler. E, biz e, yazın hatırlarsınız on iki idi, birdi, iki idi hiç fark etmez, her gün analiz yapar. Özellikle o kritik dönemlerde, Ağustos dönemlerinde, Haziran'da, Mayıs'ta yurt dışını analiz ederdik. Dün de aynı kritik bir dönemdi. Bir analiz edelim dedik. Dün, dün mesela yüzde bir civarında yurt dışı eksi kapattı. yüzde iki buçuğa kadar indi ama yüzde bir civarında eksi kapattı. Biz de benzer bir hareket sergiledik. Bundan sonraki süreçte ne olur derseniz yurt dışının paralelinde hareket olur. Yurt dışı arkadaşlar, genel yurt dışının seyri şöyle bir yapısı var. Ya bizimkine çok benziyor yani. Uzun zamandır yataydalar. Orayı böyle kopartıp alırsalar, ben de aynı şeyi söyledim yani, kopartıp alırsalar biz de kopar gideriz. Almaz onlar yatayda iyice sıkışmaya devam etseler, ederseler biz biraz daha bin beş yüzü gördük. Çok şükür yani bin beş yüz hedefimizi gördük. Bu, benim tabii ilk hedeflerim, yıl sonu hedefim bin dört yüzdü. bin dört yüz seksen gibi kapattık. bin beş yüz, bin beş yüz, bin beş yüz arkadaşlar, bin beş yüz, bin altı yüze kadar. Dolar bazında düşünüyorum. bin altı yüze kadar bu arada bin beş yüz bin altı yüze kadar gideriz. Peki bu giderken nasıl gideriz? Realizasyonlu mu gideriz? Bu şekilde mi gideriz? Bence yurt dışı belirleyici olacak arkadaşlar bunda. Yani yurt dışı ara ara realizasyon yaparsa, bu şekilde realizasyon yaparsa biz de realizasyonlu gideriz. Ama neticede her seferinde bakın trend bozulmadı. Trende vurup, bu iş böyle arkadaşlar. Trende vurup trendten sonra gider. Ama ortalamadan çok saptık. Ortalamadan saptığımız için ortalamaya gitmemiz lazım. Şimdi hatırlarsanız şöyle bir bin altı yüz hedefi nereden kaynaklandı? Onu tekrar hatırlatayım. Yapısal analiz modeliyle analiz etmiştik. Yani Mart'a kadar herhalde bu bin altı yüzü göstermeleri gerekir arkadaşlar. Şu kısım basamaklı bakacağız arkadaşlar. sekiz yüzden başladık. bin iki yüze gittik. Tamam, birinci basamağımız. Bunu daha önce analiz ettim. Aramıza yeni katılan arkadaşlar var. Bu birinci basamak. Bizim yapı, yapısal analizde biz bunu, ben bunu kullanıyorum. İkinci teknik tam bunun kadar, bu basamak kadar bir basamak olması lazım. Tamam. Kaç bu? bin iki yüz. Ne kadar? dört yüz puan.
bin iki yüz üstü dört yüz, bin altı yüz arkadaşlar. Hem dolar bazlı hedefe denk geliyor. Doların biraz daha belki yükselmesi lazım. bin altı yüz tam güzel bir hedef noktası arkadaşlar. Yani Ocak ayında bence bu rakamı göstermeleri gerekir. Pozitif manada. Hedefin tam hedef burası. Yani Ocak'ta olmazsa Mart'a kadar veya Nisan'da olabilir. Pardon, düzeltiyorum. Nisan'da olabilir. Yani bir düzeltmeden sonra burayı göstermeleri lazım bin altı yüzü. Ondan sonra şuna benzer bir keskin düzeltme yapılması lazım. Peki bu aralarda ne olur? Bu aralarda ben şunu beklerim. Yani genel konuşacağım biraz ama. Bu aralarda şunu bekliyorum arkadaşlar. Şu hareket sileyim de şunu. Şöyle şunları bekliyorum. Yani yurt dışı paralelinde. Görüyor musunuz? Tepeye geldi. İndi, çıktı. Bakın her, hep yukarıları denedi. İndi, çıktı, zikzak. Böyle bir şey bekliyorum arkadaşlar. Bu tabii uzun sürdü. Yani bu kadar uzun sürer mi? Ayrı mesele. Burası da ni-, e, aşağı yukarı üç dört aylık bir dönem yani. Yurt dışının, o yüzden diyorum ya, yurt dışının seyri çok önemli diye. Biz de tepedeyiz arkadaşlar. Yani bakın şu kısım var ya, şu hareketin aynısı yani. Dimdik. Bak şu hareketin. Yani buradan niye, buradan düşse niye düştü demez kimse, sormaz yani. Tamam. Buradan endeks düzeltme gelse niye düştü demez. Ama tahtaların bir kısmı hala istenilen seviyede değil. Yani geride kalmış tahta var yani. Çok geride kalmış tahtalar var. Tamam. Beklentisi olan tahtalar var hala. Bazı tahtalar var yatayda kaldılar. Hareket yapmadılar. Şuralarda yani daha hedefine gelmemiş. Dolar bazlı çok geride kalmış. Dolayısıyla diğer tahtaları vermediklerinde, vermediği zaman bunları alırsalar bu endeksi çok rahat bin beş yüzdeyiz, bin altı yüze ana hedef bu senenin ilk bence yani şu kısım işte. Buraya götürmeleri beklerim arkadaşlar. bin beş yüzü zaten bin beş yüz dörde kadar, hatta altıya gördük değil mi? Bakayım ben daha net rakam vereyim. bin beş yüz altıya kadar geldik. Yalnız madem bu kadar pozitiftin niye e, hani bin altı yüz hedef veriyorsun, niye temkin temkin diyorsun, niye nakitte duruyorsunuz? Anlatacağım arkadaşlar. Onu şöyle anlatayım ben size. Tabii siz canlı yayınları sadece bizim benim endeks yorumunu izliyorsunuz. Tahta yorumları kısmını izlemiyorsunuz. Evet, bin beş yüz beşe kadar gelmişiz. Bunları izlemiyorsunuz. Arkadaşlar şundan bu dönemde belli yani tahta değişimi oluyor yani. Bir dönemde bu tahta çıktı ya. Bu şimdi bunlar realize olurken burada geride kalmış tahta gidiyor. Bu biraz bekliyor burada. Bu gidiyor. Sonra bu realize oluyor. Bu realize oluyor. Burada kalmış bir tahta var. Bu gidiyor. Ben bu dönemde şu ilk hareketi başlatan tahtaları ben ta buralardan almıştım. Çok gerilerden, daha aşağılardan yani almıştım. Ve bu tahtalar benim portföyümde ana tahta diye ifade ettiğim tahtalardı. Bunlardan çıktım arkadaşlar. Bunlar endeks ağırlıklı tahtalardı. Şimdi endekste ağırlığı bir kısmının ağırlığı olan ama endeksteki çıkışa yeterince ayak uyduramamış potansiyel olan bir de yan tahta pozisyondaki tahtalar var. Yani genelde endekste son hareketleri yan tahtalar yaparlar.
Bakın şu, hiç ana tahtalarda bakın görüyor musun? Hiç düzeltme yok yani. Hiç düzeltme yok. Sürekli endeks yukarı doğru çıktı arkadaşlar. Bakın. Sürekli yukarı doğru çıktı bak. Şimdi ben endekse o anlamda güvenmiyorum arkadaşlar. Net söyleyeyim ben. Endekse güvenmiyorum. Endekse güvenmediğim için günübirlik tahta bakıyorum. iki günlük, üç günlük, dipten yeni dönüş yapmış. İlk hareketini, şimdi tahtanın üç tane hareketi olur. Biraz bilgi vereyim bu arada. Tahta şöyle yatay gelir ya. İlk hareketini burada yakalarsın. Yani profesyonel bir trader bunu yakalar. İlk hareketi görür. Buradan tahtayı alıyorum. O tahta yüzde beş yapıyor. Buradan da satıyorum arkadaşlar. yüzde beş. İkinci gün. Hadi üçüncü gün. Zaten üçüncü gün tahtaya girilmez. Üçüncü gün girersen risk arkadaşlar. Çünkü bir tahta bir gün, iki gün, üçüncü gün gider hop geri gelir. Aynı yere de gelir zaten. Genelde. Bu yan tahtaların da böyle bir kötü tarafı var. Endeks tahtaları gider, geri gelmez. Orada bekle, bekler. Ama endeks tahtası yüzde iki gider. yüzde üç gider. Bazısı tabii bazı güzel gidenler var. Bugün mesela çok güzel giden bir tahta vardı. yüzde altı gitti. Yani zaman zaman onları yakalayabilirsen tabii çok çok iyi. Onların destek bölgelerinden yakalarsan. Ama diğer tahtalarda da mesela çok güzel tahta yakalanıyor. Yani bu hafta mesela yirmi tane tahta belirledik biz pazar günü. Bu yirmi tahtanın yedisi yüzde beş yaptı pazartesi günü. Ve üstelik sırayla yaptılar. Çok ilginç. Önce üç dört tanesi yüzde beş yaptı. Sonra öbür üç dört tanesi yaptı. Bugün de o kalanın kalan yirmi tanenin beş tanesi yüzde beş yaptı. Bu, bunlar arasında iki tanesi de yüzde otuz yaptı. Neyse, neticede tahta seçimiyle gidiyorum arkadaşlar. Günlük trade'le yani. Yani malda kaç param var? Örnek veriyorum. Hani yüz bin liram var. yüz bin lira malı eskiden şöyleydi arkadaşlar. Buradayken yani e, günlük baktığımda ta gerilerdeydim, tamam mı? Şuralarda yani. bin yüzlerdeyken hatta daha şu kısımlarda düzenli mal alıyordum ya. Eskiden yüzde altmış yüzde altmış malda yatardım. Hiç bakmazdım. Tahta düşmüş çıkmış yüzde yirmi yüzde otuzdan trade ederdim. Eskiden. İşte şura, şurada mesela yüzde seksen yüzde doksan full. Mesela yüzde seksen şurada. Ama bin dört yüzde geldiğimde ben tam tersi yüzde doksan nakde geçtim. Taşıdığım, taşıdığım sadece yüzde ondu. bin dört yüz, nerede soruyoruz? bin dört yüz. bin dört yüz kırka geldiğimde de full nakite geçtim. Sadece günübirlik bunlara bakıyorum arkadaşlar. Ta ki istediğim yere gelene kadar. İstediğim yer ne? Arkadaşlar istediğim yerden kastım şu. Hareketli ortalamalara vurup destek bulması lazım. Yani şu var ya şu kısım. Şurası yani. Haftalık bazda böyle göstereyim ben size. Haftalıkta geçmişteki hareketlerine benzer şekilde şu kısımla örtüşmesi lazım. Yani. Şöyle.
Şu şekilde bir hareket gelirse veya burada yatay durur bu gelirse o zamanki duruma, konjektürel duruma bakarım ben. Çünkü çok saptık diye düşünüyorum bu kısımda. O yüzden endekse güvenmediğimden, çünkü endeksin yurt dışını verseler bizi de o anlamda verecekler. Yani böyle maalesef bu şekilde bir düzeltmelerle karşılaşabiliriz. Aynı şunun gibi. Çünkü çok saptık ya, ortalamaya vurur yani. Peki bu ortalamayı vurup keser mi? Bilmiyorum. Onu o zaman karar vereceğim. Yani bakın burada ortalama, haftalık ortalamaya vurdu. Burası gibi yapmadı. Direkt aşağı kesti. Onu o zaman karar vereceğim. Ama burayla burası arasında çok mesafe var. Açtı yani arkadaşlar. Bollinger Bandı'nın en üstüne çıktı. Göstergeler tavan yaptı. Negatif uyumsuzluklar başladı. Hem günlükte, e, haftalıkta yok da günlükte. Haftalıkta hala çıkış trendi devam ediyor. Ama R S I'ye bakıyorum. seksen bire gelmiş. Uçmuş yani. Tarihi tepe noktalara gelmiş. R S I. Burada da var gerçi e, aynı şekilde bu dönemde seksen altı görmüş kısım. Burada uyumsuzluklar var. Ondan sonra ben işte bunun gibi bir şey bekliyorum. Önce bir tepe, geri çekilme, yeni bir tepe. Aynı buradaki gibi haftalıkta uyumsuzluk. Ondan sonra keskin düzeltme. Koskoca bir yıl var önümüzde. Bunların hepsini zaman ömrümüz olursa görürüz arkadaşlar. Kısa vadede dediğim gibi çok ucuz tahtalar hala var arkadaşlar. Yani e, o ucuz tahtalarla gidilebilir. Hala ucuz tahtalar var. Ve güvenli tahtalar da var. Yani on kat gitmiş, sekiz kat gitmiş, yatayda bekleyen tahtaları kastetmiyorum. Daha hareketine yeni başlamış. Yani dip bölgesi, ben hep söylüyorum. Daha yeni başlamış tahtalar var. Yani şu dip bölgesinde tahtalar var. Endeksi böyle değerlendirin yani. Bence. Hani endeksteki her tahta şu anda çok iyi yerlerde değil. Niye? Çünkü bazı tahtalar var, bekletir arkadaşlar. Uzun zaman bekletir. Örnek vereyim. Bak bir örnekten anlatayım size. Ama değişebilir bu. Yani tahtanın o anki haliyle alakalı biraz. Mesela Türk Hava Yolları'na bakın. Ana tahta, iyi tahta, bizim portföyde vardı. Güzel tahta, harekete beraber başladık. Türk Hava Yolları'ndan başlayalım. Bakın burası bin üç yüz arkadaşlar. on iki lira. on iki yirmiyi gördü. on iki ellideyiz arkadaşlar. Burası da kaç? bin beş yüz. Ne demek istediğimi anlayın diye söylüyorum. Anlayan anlasın yani. Bak. Görüyor musunuz? Burası bin üç yüz, burası bin beş yüz. Değişen bir şey var mı? Burası endeksin bin üç yüz noktası. Burası da arkadaşlar bin beş yüz noktası. Bir şey yok. O zaman ne önemli? Tahta seçimi önemli. Yok, ana tahta bizim modelde var. Dedim ya, bunun gibi başkaları da var yani bir sürü. İyi tahta. Bunlar kötü tahta değil yani, endeks üzerinde ağırlığı olan tahtalar. İşte pandemi süreci falan filan tahta ağır da tahta. Direnci geçmedikçe tahta kopmuyor arkadaşlar. Kopmuyor. Fırsat veriyor yani. O yüzden tahta seçimi, bak ben bin üç yüzde bunu çıkarttım mı mesela, örnek vereyim bu zaman. Model portföyden çıkarttık bin üç yüzde. Hiçbir şey kaybetmedik.
Bunun aylarca bakın neredeyse iki ay, bir buçuk ay. İlk hareket bir hafta bir hareket yaptı. Evet, bir iki üç gün hareket yaptı. Ondan sonra iki aydır aynı yerde sayıklıyor şu an için. iki aydır olgunlaşıyor yani. iki ayda kaç tane yüzde beş yakalayabilirsin değil mi? Tahtada yatmak yerine. Onu kastettim ben yani. Hani tahtada yatmıyorum. Endekste tahtada yatmıyorum. Beklemiyorum tahtada. Ama başka tahtalarda şu an için fırsat çok. Onları kovalıyoruz. Fırsatları yakalamaya çalışıyoruz. Endekste ne bekliyoruz? Endeksteki beklentimi de saydım arkadaşlar. Bakın endeksteki beklentimi saydım. Söyledim. Dolar bazında bakacağım endeksten alakalı. Yurt dışı dedim ya, yurt dışı belirleyici olacak arkadaşlar. Yurt dışı negatif durumunda biz negatif, yurt dışı pozitif olduğunda biz daha pozitif olacağız. Bizim daha önümüz açık, onu söyleyeyim. Dolar bazında daha hedefe gelmedik. Şimdi dolar bazında bakacağım. Dolar bazında gelmedik arkadaşlar. Ortalamalardan saptık. Düzeltme yapmadık. Göstergeler şişti. Teknik göstergelere bakarsanız problem. O ayrı mesele. Peki bu kısım bir direnç midir, sorun mudur derseniz evet sorundur arkadaşlar. Temkinli olma yeridir. Borsada arkadaşlar ben, ben beni tanıyan bilir. Ben e, temkinli olmanın taraftarıyımdır her zaman için. Görüyor musunuz? Yani düz çizdiğimde böyle. Normalde ben böyle çizerim. Ben yatay kullanmıyorum. Şöyle. Hedef burası arkadaşlar. Sürem az kaldı arkadaşlar. Bir sonraki yayına geçeceğim. Ee, ya ben yatay kullanmadığım için normalde hedef neresi derseniz iki yirmi. Şuradaki açıya bakıyorum. Tam uç nokta gidebileceği maksimum nokta direnç noktası iki on sekiz iki yirmi. Açı genişleyen açı olduğu için zamanla bu artar. Eğer süre uzarsa bu iki yirmiye kadar gider. Şu anda iki on sekiz. Daha önce iki on yedi idi. Buralarda analiz ettiğimde iki on yedi idi. iki on sekiz. Yani belli tahtalardan çıkıp belli tahtalarda pozisyon almak bu dönemde en karlı olan budur arkadaşlar. Onu söyleyeyim. Ki böyle yaptığımız arkadaşlar içerisinde parasını kısa süre içerisinde çok ciddi kazanç sağlayan arkadaşlarımız olduğunu biliyorum ben. Akıllıca tahta seçimiyle. Ama endekse güvenip benim tahtam gider diye bekleyenler ise aylardır bekliyor maalesef. Bütün tahtası sadece yüzde beş yapmış yani. Bütün aylardır altı ay bekliyor, yüzde beş yapmış. Onları da biliyorum yani bazı tahtaları. altı ayda yüzde beş yapmış. O da gidiyor, tekrar geri geliyor. İşte onları yakalayabiliyorsak kıymetliyiz. Bunda da kaç tane yakalıyorsun? İşte onları ne kadar yakalıyorsan nakitte kalırsın. Risk almamış olursun. Risk neresidir? Ortalamalardır. İşte ortalamadan çok sapıyoruz ya. Bakın şuralara bakın. Ya bu trade bilgisi yani. Ortalamadan saptıkça arkadaşlar bir şekilde ortalamaya vurur yani. Hep böyledir. Sapar, vurur. Sapar, vurur, sapar, vurur. Gider, gene vurur. Gider, gider, gider. Bakın saptı, vurur. Ne kadar en hızlı kopma noktası en tehlikeli noktadır arkadaşlar. Şimdi buradan bir kopsa var ya, en tehlikeli noktaya gelmiş olacağız. Hani güçlü alım falan oluyor ya. Biz öyle bakmıyoruz işe yani. Biz öyle bakmıyoruz arkadaşlar. O güçlü alı yakaladın, o gün bitti. O gün çıkacaksın yani. Niye? Çünkü en tehlikeli noktaya geldin. Örnekleri de buradan gösteriyorum size. En güçlü kopma noktaları en tehlikeli noktalardır bak.
Yani realizasyonun en sert olacağı noktalardır. O anlamda söylüyorum. Bakın şurası güçlü nokta. Realizasyonlar sert. Güçlü nokta, realizasyonlar sert. Ortalamadan koptukça realizasyon sert olur arkadaşlar. Koptukça sert olur. Koptukça sert olur. Bak buradan da koptu. Şimdi de yine aynı. Dolar bazında bak ortalamadan çok koptuk. Sert olur. Düzeltmesi sert olur. Ha, trend mi trend? Trend piyasasında devam ediyor. Güçlü tahta, iyi tahta bulduysan onunla devam edersin. Onları da çıkmazsın. Sonuna kadar götürürsün. Bazı tahtalar var. Hedefleri çok iyi zaten. Çok çok iyi hedefleri olan tahtalar var arkadaşlar. Yani hmm, ne diyeyim ben? Dörde katlayacak tahtalar var. Ana tahta arkadaşlar. Sene sonunda dörde, şu anki fiyatını dörde katlayacak tahta var. Bakın bir örnek vereyim. üç, üç liraydı tahta. Bana soruyorlardı. Sene sonu on iki bekliyoruz arkadaşlar. on iki. Sonra kaç? on altı. Tahta dört liraydı. Kaç bekliyorsunuz? on sekiz bekliyoruz. on sekiz. iki yıl içerisinde on sekiz. dört liralık tahta. Şu anda temettü verdi bilmem ne falan filan. Şu beş buçuğa geldi yani. Daha bu nerelere gidecek yani düşün. Sene sonuna iki yıla, iki yıla on sekize gidecek tahtalar var. Başka tahta var, yüz kırk beş bekliyorsun mesela. E, endekste risk, endeks risk ama tahta güzel. Bu tahta iyi arkadaşlar. Endeks riskli. Yani ben iki tane tahtaya göre endeks yorumu ya-, yapmıyorum. Ne yapalım? Neticede tahta endeksteki durum bu. Yurt dışının seyri oluşturur arkadaşlar olup e, olacakları. Yurt dışı pozitif oldukça ve yatay kaldıkça biz de pozitif oluruz diye e, söyleyeyim. E, bizim hedef direnç noktası bu sene içerisinde iki yirmi. ikideyiz, iki yirmi. Demek ki potansiyel olarak e, dolar bazında yaklaşık yüzde onluk bir potansiyelimiz var arkadaşlar. Dolarda benim beklentim yedi arkadaşlar bu sene. Şu an kaçta? yedi otuz dokuz. Bir dolar analizi yapayım kısaca. Vakit kalmadı. Kapatacağım. E, dolarda düşüş devam ediyor ve hedef yedi. yedi olduğu zaman ne olur? yedi, e, iki yirmi hedef, hedeflersek dolarda yedi bekliyorum ya. Dolarda hedef yedi çarpı iki bin dört yüz. Bunun da ikisi var. bin beş yüz kırk oluyor işte. Dolar yedi olursa tamam. bin altı yüze kadar gitmiyor o zaman. bin beş yüz kırk oluyor. Doların prim, primlenmesi de lazım yani borsayı desteklemesi açısından bin beş yüz kırk. Bence gayet makul noktalar yani bin beş yüz kırk, bin beş yüz elli. E, doların yediye doğru çekilmesini beklediğim için. Niye yediye doğru çekilmesini bekliyorum? Şuradaki düzeltmeden dolayı şöyle şuraya kadar en azından yedi yirmi. Burası kaç olur? yedi on, yedi yirmi. Ondan sonra bir düzeltme gelecektir. Hem de bu hareketler borsayı o zaman destekler. Yani bin beş yüz, şu arada bin beş yüz kırk olursak buraya geldiğinde bin altı yüze kadar endeksin gitme durumu söz konusu olabilir bu durumda. Yani fırsatları değerlendirmek lazım arkadaşlar. Özü bu. Risklerden de kaçınmak lazım. Şuradan riskten kaçınırsın. Genel anlamda söylüyorum. Bu destek bölgesinden de alırsın. Endeks de tepeye geldiğinde satarsın. Dirençten, destekten alırsın. Böylece karını e, kar hanesine yazarsın. Şimdi bir tahta tahtalarla örnek vereyim, trade örneği. Bir tahta şurada yatayda bekler bekler. Şu hareketi, tam şu hareketi görürsün. Buradan alırsın. Burayı gördüğünde arkadaşlar satarsın. İndiği zaman veya bazen bunun gibi sert çıkmıyorlar ya. Buraya geldiği zaman tekrar alırsın. Bu arada da karını iki katına çıkartmaya çalışırsın yani. Yaptıkça. Ha, ben bunu beceremiyorum dersen o zaman güçlü tahtalardan, trendinde olan tahtalardan bir tanesini alır. E, ta ki endeks sat verene kadar beklersin. Endeks de ortalamalarını kırmadan sat vermez. Endeksin yani tepeyi trade etmeyi bilmiyorsan ne yapacaksın? Bekleyeceksin arkadaşlar. Şunun gibi ortalamayı kıracak. Ortalamada da yirmi bir E M A takip edilebilir arkadaşlar. Peki onu da söyleyeyim de yani endeksin sat vermesi ne olur? Onu da son olarak söyleyeyim, kapatayım. bin dört yüz seksen, e, düzeltiyorum, kırklarda falandır yani. Günlük yirmi bir E M A'yı takip edeceksiniz. bin dört yüz yirmi arkadaşlar. bin dört yüz yirminin üstü pozitiftir her zaman. Ortalamaya bile vursa alırlar yani. bin dört yüz yirminin üstü pozitiftir. Daha kısa vade bekliyorsan iki yüz kırk dakika bakacaksın. Bu da seanslık yani. Bugün oraya gelmiş, çarpmış. Genelde de oradan hep çalıştı, dikkat ettiyseniz. Daha önce de söylemiştim. iki yüz kırk dakika çok iyi çalıştı. Daha kısa vadede de bin dört yüz yetmiş arkadaşlar. Emin olmak için işte bin dört yüz altmışın altında kapanış olursa, bakın toparlamamak kaydıyla bin dört yüz altmışın altı kısa vade takip edilebilir. Çok güzel çalıştı. iki yüz kırk dakikalık yani seanslık. Bu takip edilebilir. bin dört yüz altmışın altı kapanış görürseniz o zaman stop olunur. Oraya bugün de zaten oradan döndü dikkat ettiyseniz. Yani millete tam stop etmeden, stop olan da vardır ama tam stop etmeden döndü, destek buldu. Bir miktar daha destek bulup yoluna devam edecektir. Ben böyle artık burada bu tip zikzaklı hareketler bekliyorum. Yani biraz yukarı yönlü zikzaklı hareketler bekliyorum. Peki arkadaşlar, söylediklerim genel olarak grafik okuma ve bilgi vermedir. E, yatırım tavsiyesi değildir. Onu da hatırlatmak istedim. E, kendinize iyi bakın arkadaşlar. Bol kazançlar. Bir sonraki canlı yayında görüşmek üzere diye. Hoşçakalın arkadaşlar.